Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağım. İkinci bölümdeyiz Minecraft'ın. İsmini de yeni şeyimi aldığım için Minnoş Craft koydum. Minnoş Craft. Bence güzel isim. Bayağı bir odun topladım. Taş aleti dolap yaptım. Fırın yapmayı unuttuk ya. Evet arkadaşlar, şunları da daha şey bunları da dönüştüreceğim. Normalde bir ev yapmak için uğraşırdım ama bu sefer uğraşmadım. Evet. Hadi çık. Evet arkadaşlar. Bitiyor. Az kaldı.
Onlarınki de öyle olacak. Eyvallah alıyor.
Evet.
Anne hele gel bak ben ne yapıyorum. Gel gel gel.
Evet arkadaşlar. Biraz sessiz kaldım. Onun nedeni dışarıdan koymayı seviyorum arkadaşlar benim kapıyı.
Şunlar onun annesi. Sen yap. Şuna baksana. Şunlar da oyuncak.
Şu küçük yerde bence bana yeter.
Oyuncak. Oyuncak kutu. Bak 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 da kutu kardeş.
Evet şöyle. 64'lüğümüz gitti.
Tamam ye ye. Ben kapıyı açıyorum.
Ya niye düşüyor?
Taraflarda durmadan kendini yere atıyor. Fotoğraflarda durmadan kendini yerlere atıyor.
Evet. Bir tane de balkon yapalım yani.
Dedim şey almışlar dedim.
Evet arkadaşlar, şurada şöyle 64 yeter. Artabilir bile.
Leyla abla komşusu dedim. Komşusunun arabayı
Evet.
Muhabbet etmiyor dedim. Araba giren çıkan değil. Ondan sonra şey dedi. Niye dedi her şeyi böyle anlatırsan diyorum benim abam sen dedi dedi. O kadar savunuyorum dedi.
Evet arkadaşlar. Şunu yapalım.
Yok yok öyle dedi. Ben dedi abacı olmuş dedi.
Evet arkadaşlar, şunları şu. Bence çok güzel bir tane de balkon yaptık. Evet arkadaşlar, bence balkonumuz çok güzel oluyor. Evet. Böyle balkon. Yani hayatınızda görmemişsinizdir. Evet, çünkü çok kötü oldu. Arkadaşlar güzel mi oldu kötü mü oldu yorumlara yazın. Bir de like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar amacımız
Ne işi var abasında diyor.
2000 abone. Arkadaşlar siz de beni kırmayın. Bir abone olun. 2000 abone olalım. Lütfen. Yani amacımız 2000 abone olmak. Ben böyle güzel videolar çekerim. Siz de abone olmuyorsunuz. Ha bir de Cihoreis diye bir arkadaşımın kanalı var. Ona da gitmeyi unutmayın. Onda da çok güzel videolar var. Yani söyleyeyim arkadaşlar. Onun kanalına da gitmeyi unutmayın. Benim okul arkadaşım olur kendisi. Arada da reklama çekiyor. Neyse. 2000 abone amacımız, lütfen bir abone olup like atın. Sizi çok seviyorum. Desteklerinizi gösterin. Gösterin. Bu ev bana bence yeter. Evet.
Evet, şu 64'lü bitirelim bence burada. Yani videoyu değil de şu 64'lük şeyi bitirelim. Evimiz böyle güzelce olsun, hadi bakalım. Arkadaşlar balkonun kapısını da şöyle süsledim. Bence çok güzel oldu. Şurayı da mı kapatsak ya?
Abi. Gel hele bir.
Allah arkadaşlar bir dakikalık işim.
Bir gel hele abi.
Evet arkadaşlar işim bitti. Benim düştüm. Alayım çok. Ağlamak istiyorum. Düştüm çünkü. Neyse. Fif. Sağ olun. Hadi bakalım. Çık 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 çık. Şuradan da çık, buradan da çık, oradan da. Pro parkour player. Evet arkadaşlar şuraya da bunu koyalım. Buraya da iki tane odun koy. Şurada bir tane giriş yaptım, bence güzel.
Anne. Anne.
Evet arkadaşlar çok güzel. Ama niye buraya girdiysem dönüştür şu odunları demişler, birkaç işim var odunlarla da. Onu orada kalmış. Ya çocuk. Niye aşağıya inmiş? Bir tane. İki tane. Chest yapalım. Tamam. Yandan da birazcık büyütelim.
Şu yatağını al yap.
Alacağım. Bir dakika şurayı yapayım.
Uyku geliyor hala mama yiyor, su içmiyor.
Tamam. Arkadaşlar şunları şuraya koyalım. Hadi çık.
Hadi.
Şunları da koyayım. Bir dakika. Eşyalarımı topladım mı hepsi? Bir buçuk odun vardı, o nerede? Neyse orada uğraşma.
Mamayı bırakmıyor, alıyorum alıyorum bana sallıyor.
Takmazım orada kalsın. İyileşme.
Şöyle yapıyor ya.
Takmazım o gözünü kırpıyor. Arkadaşlar ördek
Abi yatmak istiyor, yatmak istiyor. Ben biliyorum.
ya.
Kapıdan ben onu kapıdan alıyorum.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Bir dakika. Şunu.
Mamayı ver.
<coughs> Tamam. Evet arkadaşlar. Ya böyle. Çok güzel. Şu ikiliyi de ne yapalım?
Şöyle yapıyor, gözünü kırpıyor, bak hele. Şöyle yapınca gözünü kırpıyor, bak hele. Bak hele.
Evet. Arkadaşlar çok güzel. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzdan da bu kadar olsun. Evimizi tamamen bitirdik. Öbür bölümde maden gideceğiz. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Amacımız dediğim gibi 2000 abone olmak. Lütfen bir abone olun. Abone olmak ücretsiz. Lütfen bir abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum ve bay bay.